İktidar halka hizmet edene, kardeşçe bir arada yaşayana, paylaşımı ve dayanışmayı geliştirene saldırıyor. Belediyelere el koyarak halk iradesini gasp ediyor. Muhalefet edeni rehin alıyor, virüs ile mücadele eden belediyeleri hedefe koyuyor. Yolsuzluğu ortaya çıkaran, suyu ücretsiz yapan belediyelere kayyum atıyor. Halka destek sunan belediyelerin hesaplarını bloke ediyor. Yoksullukla mücadele eden Sarmaşık Derneği'ni, kadınlar için çalışan merkezleri kapatıyor. Şimdi iftiralarının, yalanlarının hedefinde Kars Belediyesi var. Her zaman olduğu gibi kara propaganda araçlarını tetikçi olarak kullanıyor. Ne yaparsa yapsınlar, halka hizmet etmekten vazgeçmeyeceğiz. İrademize ve Kars'a sahip çıkacağız.